Cinsel taciz suçu Türk Ceza Kanunu 105. maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre bir kimseyi cinsel amaçlı olarak taciz edilen kişi hakkında mağdurun şikayeti üzerine 3 aydan 2 yıla kadar hapis cezasına veya adli para cezasına, fiilin çocuğa karşı işlenmesi halinde 6 aydan 3 yıla kadar hapis cezasına hükmolunacaktır. İkinci fıkra ise nitelikli halleri düzenlemiştir. İkinci fıkranın A bendine göre kamu görevinin ve hizmet ilişkisinin ya da aile içi ilişkinin sağladığı kolaylıktan faydalanmak suretiyle, B bendine göre vasi, eğitici, öğretici, bakıcı, koruyucu, aile veya sağlık hizmeti veren ya da koruma, bakım veya gözetim yükümlülüğünde bulunan kişiler tarafından, C bendine göre aynı iş yerinde çalışmanın sağladığı kolaylıktan faydalanmak suretiyle, D bendine göre posta ve elektronik haberleşme araçlarının sağladığı kolaylıktan faydalanmak suretiyle, E bendine göre teşhir suretiyle işlenmesi halinde yukarıdaki fıkraya göre verilecek ceza yarı oranda artırılır. Bu fiil nedeniyle mağdur işi bırakmak, okuldan veya ailesinden ayrılmak zorunda kalmış ise verilecek ceza bir yıldan az olamaz denmektedir. Bu suçun faili herkes olabilir. Türk Ceza Kanunu'nda bu suçun failinin erkek yanında kadın da olabileceği kabul edilmiştir. Bu suç failliği yönünden ayrı cinsler arasında olabileceği gibi aynı cinsler arasında da söz konusu olabilecektir. Mağdur da yine herkes olabilir. Mağdur da farklı cinsten olabileceği gibi aynı cinsten olabilecektir. Cinsel taciz suçunun hareket unsuruna gelecek olursak bunu da cinsel amaçlı olarak bir kimseyi taciz etmektir. Cinsel taciz öncelikle cinsel amaçlı olarak yapılması gereken, vücuda herhangi bir temas içermeyen ve rahatsız edici nitelikteki eylemler olarak tanımlanabilecektir. Cinsel taciz teşkil eden eylem veya eylemlerin sözle, yazıyla veya herhangi bir davranışla gerçekleştirilebilmesi mümkündür. Burada önemli olan husus sözlerin, davranışların veya yazının cinsel amaçla yapılmış olması, cinsel ve arzu ve isteklerin tatmin amacına yönelik olması gerekmektedir. Hangi eylemin bu bağlamda cinsel amaçla gerçekleştirildiği, cinsel arzu ve isteklerin tatminine mi yönelik olduğu yoksa başka bir amaçla gerçekleştirip gerçekleştirilmediği konusunda her olayın somut özelliklerine göre hakim tarafından bir değerlendirme yapılması gerekecektir. Eğer gerçekleştirilen eylemin cinsel amaçla gerçekleştirildiği, cinsel arzu ve isteklerin tatminine yönelik bir amaç taşıdığı sonucuna varılırsa burada cinsel taciz suçunun gerçekleştiği söylenebilecektir. Eylemin cinsel taciz sayılması için vücuda dokunulmadan gerçekleştirilmiş olması en önemli unsurlardan biridir. Eğer vücuda dokunarak bir eylem gerçekleştirilmiş ise artık burada cinsel taciz değil, duruma göre cinsel istismar veya cinsel saldırıdan söz edilebilecektir.
Cinsel taciz eylemine örnekler vermek gerekirse, Yargıtay kararlarından hareketle örnekler vermek gerekirse eğer, cinsel organlarını açıkta bırakacak şekilde mağdureye görünmek, müştekinin penceresine tırmanarak kızı mağdureye seni kaçıracağım demek, müştekinin camını tıkırtatarak beni içeri al, aç içeri gireceğim demek, erkeklik organını müştekiye göstermek, sanığın kısa aralıklarla telefon açtığı müştekiye seni seviyorum, evlenmek istiyorum şeklinde beyanda bulunmak, sanığın mağdureye karşı gel birlikte ormana gidelim, koluna gireyim, bol bol çocuğumuz olsun demesi, komiser olan sanığın izinli bulunduğu sırada karakola başkasından yakınmada bulunmaya gelen müştekiye evli olmasaydın seni alırdım şeklinde beyanda bulunması, sanığın parkta oturmakta olan müştekinin yanına gelerek kocan yoksa para vereyim, birlikte gidelim şeklinde beyanda bulunması, sanığın müştekinin yanına giderek konuşmak istediğini söylemesi, ısrarla beklemesi ve müştekiye gözlerin çok güzel şeklinde beyanda bulunması, mağdurenin edep ve iffetine dokunacak şekilde yazılar taşıyan mektubu posta yoluyla göndermesi, sanığın aynı zaman dilimi içerisinde müştekiye karşı kaş göz işareti yapması, müştekiye öpücük göndermesi gibi fiiller Yargıtay tarafından cinsel taciz niteliğinde fiiller olarak kabul edilmiştir. Bu suçun oluşması için cinsel taciz teşkil eden söz, yazı ve davranışın birden fazla gerçekleştirilmesine de gerek yoktur. Bir defa bile olsa cinsel amaçlı olarak, yani cinsel arzu ve isteklerin tatmine yönelik olmak üzere karşı tarafı rahatsız edici şekilde taciz edilmesi bu suçun oluşması için yeterli olacaktır. Suçun manevi unsuruna gelecek olursak bu suçu kasıtla işlenebilen bir suçtur. Burada failin amacı cinsel arzularını tatmine yönelik olmalıdır. Fail mağdura karşı cinsel arzularını tatmin etmek amacıyla değil de eğer ona hakaret etmek amacıyla hareket etmiş ise artık burada cinsel tacizden değil de Türk Ceza Kanunu 125. maddesi ve devamında düzenlenen hakaret suçunun oluşup oluşmadığının değerlendirilmesi gerekecektir. Sanığın amacı cinsel amaçlı değil de yine birilerini rahatsız etmek amacına yönelik ise başka kişi veya kişilerin rahat ve onların huzurunu bozmak amacıyla bir takım eylemler gerçekleştirilmiş ise işte burada da Türk Ceza Kanunu'nun 123. maddesinde düzenlenen kişilerin huzur ve sükununu bozma suçunun oluşup oluşmadığının değerlendirilmesi gerekecektir. Az önce beyan ettiğimiz gibi sanığın hangi kasıtla hareket ettiği, cinsel amaçla mı hareket ettiği, hakaret amacıyla mı hareket ettiği, yoksa Başka kişi veya kişilerin huzurunu ve onların rahatını bozmak amacıyla mı hareket ettiği hususunda her dosyanın somut özelliklerine göre tarafların beyanlara da dikkat almak suretiyle bir değerlendirme yapmalı ve sonucuna göre bir karar verilmelidir. Bu suça teşebbüs mümkün olduğu gibi bu suça iştirak da mümkündür. Bu bakımdan TCK'nın o teşebbüs düzenleyen 35. maddesi ve iştiraki düzenleyen maddeleri bakımından herhangi bir ayrıcalık söz konusu değildir. Cinsel taciz suçunun aynı kişiye karşı birden fazla zamanlarda birden fazla gerçekleştirilmiş olması durumunda zincirleme suç hükümleri uygulanacaktır. Yine birden fazla kişiye karşı tek bir eylemle bu suçun gerçekleştirilmiş olması durumunda, örneğin sanığın 3 mağdurun bulunduğu bir ortamda cinsel organını çıkartarak mağdurlara göstermiş olması durumunda zincirleme suç hükümleri uygulanabilecektir. Cinsel taciz niteliğindeki eylemin cinsel organının dışarı çıkarılması suretiyle gerçekleştirilmiş olması durumunda eğer burada hedef olarak bir mağdur tespit edilmemişse, yani cinsel organın gösterilmesinin hedefi bir mağdur veya mağdurlara yönelik değil ise, ya şahıs ulu orta cinsel organını çıkartmış ise bu durumda Türk Ceza Kanunu'nun 225. maddesinde düzenlenen suçun oluşup oluşmadığının tartışılması gerekecektir.